Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ortaya Karışık kanalı Tatlı Emirko'nun ev hallerinden, ev görüntülerinden yeni bir video ile yine sizlerle beraber. Başarılı oyuncumuz Özge Yağız'ın küçük yeğeninin en güzel görüntülerini ve en özel paylaşımlarını teyzesiyle birlikte en tatlı karelerini, anneannesiyle birlikte olan en güzel görüntülerini bir araya toplayıp sizler için Yağız ailesinden özel karelerle geldim arkadaşlar. Umarım sizler de hazırladığım videoları izleyip kanalıma destek olmaya devam edip abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmazsınız. En güzel görüntülerin devamını izlemek için kanalımı ve videolarımı izlemede kalın. Hoşça kalın arkadaşlar.